Bugün dersimiz toplama işlemleri. Ben biliyorum sizin toplama işlemleri öğrendiğinizi. Şimdi öncelikle ilk önce bir gür sesle hep beraber bir tane işlem yapalım.
Ece, sen çok iyi bir öğretmensin.
Teşekkür ederim Mehmet Ali.
Ben de.
Sen de çok iyi bir öğrencisin.
Sen de
Teşekkür ederim. Şimdi başlıyorum.
Öğretmenim, sen çok iyi bir öğretmensin.
Teşekkür ederim Ömerciğim.
Eminim sen dünyadaki en
4 artı 2 eşittir. Şimdi bu kaç rakamı?
4, 2,
Bu. Şimdi benim ne yapmam lazım? Bir elimi 4 yaptım. Kaldır ellerini. Diğer elimi de 2 yaptım. Başlıyorum saymaya. Hep beraber aynı anda. Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Parmak kaldı mı?
7,
Kalmadı. Yani 4 artı 2 kaç ediyormuş?
6.
6. Bravo. Şimdi ben tahtaya birini çağıracağım. Ama ondan önce bir kere daha size sormak istiyorum.